Merhabalar, Eüple Matematiğe Doğru kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle türev iki bin on dokuz A Y T sorusu çözeceğiz. K bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde tanımlı, türevlenebilir f ve g fonksiyonları için f gx kare artı kx küp eşitliği sağlanmaktadır. F türev eksi bir, g türev bir eşittir iki olduğuna göre k kaçtır? F'in türevini alalım. F'in türevinde x eşittir. Gx karenin türevini ilk önce içine alalım. Ee, iki x çarpı g türevinde x kare artı üç aşağı iner üç kx kare. Şimdi eksi bir değeri verelim x yerine. F türevinde eksi bir eşittir. iki çarpı eksi bir eksi iki çarpı, şöyle parantezi alayım. G'nin türevinde x kare eksi, eksi birin karesi yine bir artı eksi bir yazarsak x kare eksi birin karesi yine bir, üç k. F eksi bir kaçtı? iki. G'nin türevinde bir yine iki. iki çarpı burası iki idi. Eksi iki ile çarpıldığında eksi dört artı üç k. Eksi dördü bu tarafa attık. dört artı iki altı eşittir üç k. K eşittir iki. Cevabımız Adana.